Hepinize selamlar dostlarım. Biliyorsunuz ki normalde eBay Dropshipping ile alakalı videolar çekiyordum. Ancak bugün farklı bir içerikle karşınızdayım. Hani eBay Dropshipping'de durum şöyle. Hani insanlar genelde şey diyebiliyor, sermaye gerektiriyor veya ne bileyim hani İngilizce bilmiyorum, ben bunu beceremem gibi şeyler söyleyebiliyor. Ama bugün size göstereceğim yöntem o kadar basit ki kesinlikle hiçbir yazılım kullanmayı vesaire bilmeye gerektirmiyor, İngilizce bilmeyi gerektirmiyor, hiçbir tecrübe gerektirmiyor, ön bilgi gerektirmiyor. Yani özellikle öğrenci kardeşlerim için, yani tabii ki ben de bir öğrenciyim ama özellikle lise öğrencileri için veya hangi yaşta olursanız olun, kesinlikle size günlük bir günlük bir kazanç elde edebileceğiniz bir yöntem bu. Göstereceğim yöntemle düzenli bir kazanç, uzun vadede bir iş olarak kesinlikle görmüyorum yani. Öyle bir şey yapamazsınız ama dediğim gibi özellikle lise öğrencileri için vesaire günlük kazanç elde edebilecekleri bir yöntem. Bu tarz videoların daha çok gelmesi için kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şimdi videomuza bir geçelim isterseniz. Size e, bu durumu bir örnek üzerinden anlatmaya çalışacağım. Örnek veriyorum. Benim bir tane tanıdığım bir işletme açtı. Atıyorum bu hani dönerci olabilir, kebapçı olabilir, dondurmacı olabilir, tatlıcı olabilir, gym olabilir, hani spor salonu vesaire gibi. Yani örnek veriyorum, bir dondurmacı açmış olsun. Adı da X dondurmacısı olsun, tamam mı? X dondurmacısı diye Google'da hemen aratıyoruz. Bakın herhangi bir işletme kaydı karşınıza çıkmadı değil mi? Ama yani ben normal bir insanım diyelim. <laughs> Bu arada biraz komik olabilir. Örnekle anlatmaya çalışıyorum ama hani umarım daha iyi anlatırım bu şekilde. Ben normal bir insanım. Canım dondurma çekti. Ne yaparım? Google'a girip dondurmacı yazarım. Buradan hangi dondurmacıdan sipariş vereceğime karar veririm değil mi? Ama bakın burada herhangi bir X dondurmacısı diye bir şey göremiyorum ben yine. Hani benim işletmemin, yakınımın işletmesi burada görünmüyor. O zaman biz burada karşımızdaki kişiyi Google'da bir hesap oluşturmak, bir işletme açmak üzerine ikna etmeye çalışacağız. Hemen ne yapacağız? Alacağız telefonu elimize. Örnek veriyorum. Mehmet abi böyle böyle senin dondurmacı hesabın yok. Yani Google'da işletmenin hesabı yok. Senin hesabı. Kesinlikle gel sana bir hesap açalım. Yoksa çok bu şekilde çok kan kaybedersin. Hani çok müşteri kaybedersin. Devir online devir. Hani bu şekilde özellikle korona vakti, korona döneminde Google'da bir hesabın, bir kaydın olmazsa kesinlikle çok para kaybedersin. Hani insanlar seni göremez, bilemez, senden sipariş veremez, para kazanamazsın. Bu şekilde onu ikna edecek sözler söyleyerek bir onu bir Google hesap açmaya ikna etmeniz gerekiyor. Şöyle bir şey de var. Tabii ki bu kişi size diyemez mi? Hayır ben bunu kendim de yaparım. Hayır ben bunu bir yakınıma da yaptırırım vesaire gibi şeyler tabii ki söyleyebilir. Ama hani bu biraz da sizin ikna gücünüze bağlı olarak değişecek bir şey. Özellikle küçük esnaflar üzerinde bu yöntemin işe yarayabileceğini düşünüyorum. Veya bu kişi yakınınız olursa yine Kesinlikle işe yarayabileceğini düşünüyorum. Veya hani karşınızdaki kişiyi siz bu işi onun kendi başına yapamayacağını ikna edebilirsiniz. Yani siz ona öyle bir anlatırsınız ki o kişi düşünür ki ben bunu bir yakınıma veya hani kendim beceremem. Bunu ben tamam buna kabul ettireyim der. Özellikle elli lira yüz lira bandında tutup alacağınız ücreti hani uygun miktarda tutarsanız, yani şu devirde elli lira yüz lira aslında hiçbir şey yani. elli lirayla dışarı çıktığında bir gününü bile geçiremezsin. Yani bu şekilde uygun fiyattan tuttuğunuz zaman kesinlikle işe yarayacağını düşünüyorum. Bu yöntemle kesinlikle günlük kazanç elde edebileceğinizi düşünüyorum. Şimdi gelin Google'a işletme kaydı, bir, bir işletmenin hesap kaydı nasıl yapılır bunu göstereyim. Google'a hemen şunu yazıyoruz. Google işletme ekleme diyelim. Şuradan e, reklamları geçip heh, bakın Google benim işletmem. Buraya tıkladık. Daha sonra şimdi yönete basıyoruz. Burada karşınıza mail adresi gelecek. Hani maille giriş yapmanızı isteyecek. Siz tabii ki işletmeye özel bir yeni bir mail adresi açabilirsiniz. Veya ben burada kendi hesabımdan giriş yapayım şimdilik. Hani önceden açtığımı varsayıyorum. Bu arada sorularınızı gördüğünüz mail adresime de iletebilirsiniz. Çok fazla sorunuz geliyor. Elimden geldiği kadar dönüş yapmaya çalışıyorum. Yani ben de şu an gerçekten yoğun bir süreç içerisinden geçiyorum. Bunu da size iler, ilerleyen dönemde bahsedeceğim. Hatta yani yurt dışına gitme durumum var öğrenim sebebiyle Erasmus'la. Bununla alakalı da videolar çekmeyi düşünüyorum aslında. İleriki dönemlerde çok güzel bununla alakalı planlarım var. Bundan da kısaca burada bahsetmiş olayım. Şimdi dönelim işimize. İşletmenizin burada adını giriyorsunuz. X dondurmacısı. Enter. İlerliyoruz. Kabul ettik, tamam. Politikalarını kabul ettik. İşletme kategorisi. Bakın burada zaten en çok dikkat etmeniz gereken şeylerden de işletme kategorisi. İşletme kategorinizi kesinlikle doğru. Hani direkt doğru seçmelisiniz. Yani atıyorum döner söyleyecek bir insan dönerci yazdı Google'a, sizin dondurmacınız çıktı. Siz demek ki kategorinizi yanlış seçmişsiniz ve kimse size sipariş vermez yani. Bu yüzden işletme kategorinizi kesinlikle direkt seçmelisiniz. Dondurmacıysa mesela dondurma dükkanı. Bakın direkt çıkıyor zaten. Dondurma dükkanı şeklinde seçtim ve ilerle diyorum. Müşteriler işletmenizi aradığında Google haritalar ve aramada bu konum gösterilir. Evet diyorum. Şimdi burada işletmenin adresini giriyorsunuz. Ben sallıyorum Adana'dan rastgele bir adres gireceğim. Mesela Turgut Özal Bulvarı diyelim. Posta kodu bilmiyorum ki sıfır bir iki üç dört diyelim mesela. İlçe Çukurova olsun.
İl de Adana diyelim. İleri diyorum. Bakın burada birkaç tane dondurmacı çıktı. O mevkide bulunan bunların hiçbirisi bizim işletmemiz değil. Bu yüzden bunların hiçbirini işaretliyorum ve yine ileri diyorum. Konumunuz nerede? Burada hani atıyorum Meryem Mehmet Kayhan Ortaokulu diyor. Atıyorum buradadır işletmenin yeri. Buradan tam olarak seçebilirsiniz. Yani buradan konumdan işletmenin bulunduğu yere bağlı olarak konumunu ayarlıyorsunuz. Atıyorum burada olsun. İlerle dedim. Bu konum dışında müşterilere de hizmet veriyor musunuz diyor. Tabii ki ben sadece çevreme değil tüm Adana'ya hizmet ver-, vermek istiyorum. Çünkü bu devirde ancak o şekilde daha çok para kazanabilirim. O yüzden evet'e tıklıyorum. Burada da hizmet verdiğiniz diğer bölgeleri soruyor. Örnek veriyorum Adana'da Ziya Paşa var. Ziya Paşa Adana veya Gazi Paşa var. Gazi Paşa Adana. Örnek veriyorum ne bileyim baraj yolu diyelim. Baraj yolu, baraj yolu çıkmadı. <laughs> Adanalıların gözü yaşlı şu an. Yani bunlar şu an yeterli olsun diyelim. Siz diğer hizmet verdiğiniz bölgelere de girebilirsiniz. Ne bileyim Yüreğir diyelim mesela. Bu şekilde seçip girebilirsiniz. İleri diyorum. Buraya ilgili kişinin telefon numarası ve varsa web sitesi. İlgili kişinin telefon numarası girin işte sallayın bir şeyler. Numarası neyse o. Mevcut web sitesi U R L'si diyor. Bakın zaten buraya da bu konuya da ilerleyen aşamalarda değineceğim arkadaşlar. Dijital pazarlamada özellikle hani bunla, bu aşamada da şu an kısaca bahsedeyim. Siz web sitesi olmayan, Instagram adresi, sosyal medyada da yani bulunmayan işletmelerle konuşarak çok güzel düzenli, bu sefer düzenli paralar kazanabileceğiniz, güzel bir gelir elde edebileceğiniz yöntem olan dijital pazarlamadan da ilerleyen aşamalarda bahsedeceğim. Şu an ben de açıklama, pardon, şu an ben de araştırma içerisindeyim. Yani siz çevrenizde eğer bir tane sosyal medyada bulunmayan ve internette web sitesi vesaire bulunmayan bir işletme bulduktan sonra üç yüz dört yüz gibi lira paralarla anlaş-, lira paralarla anlaşarak hani ben sizin bir yıl ya da bir ay, iki ay her neyse sosyal medya hesabınızı yöneteceğim deyip bu şekilde anlaşmalar da yapabilirsiniz. Dediğim gibi bunlarla alakalı videolar da gelecek. Siz de takip etmek, takip edip takipte kalabilirsiniz. Her neyse web sitesi varsa sanmıyorum ki zaten olduğunu. Web sitesine girebilirsiniz. Web sitesine ihtiyacım yok da yine diyebilirsiniz. Veya buradan girdiğim bilgilere göre ücretsiz web sitesi oluşturulsun da diyebilirsiniz. Web sitesine ihtiyacım yoku seçiyorum şimdilik.
Google'da işletme sayfanız için güncellemeler ve önermeler almak istiyor musunuz? Alalım. Evet diyelim. Google'da X dondurmacısı işletmesini yönetebileceksiniz. Yayınlanmaya hazır mı diyor. Müşteri yorumlarına cevap verebileceğim vesaire. Burada bilgiler veriyor. İşte fotoğraf, video ekleyebileceğim. Yani bakın bu arada bu iş için sadece, sadece şey değil, hani hesabı açtınız bitti değil. Gidin fotoğraflarını da çekin. Hani o işi ikna, ikna edebilmek için, alabilmek için. Gidin fotoğraflarını çekin, fotoğraflarını yükleyin. Yemeklerinin fotoğraflarını çekin, yükleyin. Veya az önce bahsettiğim sosyal medyada yoksa eğer bunları sosyal medyada çekip paylaşacaksınız zaten. Bunları da yapın yani. Sona bastıktan sonra artık basalım şu şekilde. Şu an oluşturuyor. Bu şekilde yani pusula posta yoluyla posta kartı vesaire diyor. Şu an biz adres yazmadığımızdan dolayı veya kişi adı yazmadığımızdan dolayı çıkmadı. Bu şekilde bir müşteri hesabı oluşturabilirsiniz. İşletme hesabı, özür diliyorum, oluşturabilirsiniz. Hani umarım dediğim gibi özellikle liseye giden genç kardeşlerim için günlük harçlık çıkartabilecek bir yöntem olarak işinize yarar. Teşekkür ediyorum beni buraya kadar dinlediyseniz eğer. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.